Ben varken
Pasta benden sarılır ya. Ayıpsın ya.
Kızlar, bunları nereye koyacaktık? Vay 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 Zeynep abla, burası ne kadar da güzelmiş.
Aman Allah'ım, buranın hali ne böyle? Ah.
İşte geldik kızım. Burası benim yeni iş yerim. Yemek tariflerimi burada çekiyorum.
Anneciğim çok merak ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Burada da telefon çekmiyor. Ben babanı arayıp kardeşin uyanmış mı diye sormaya gidiyorum. Sen beni burada bekle.
Tamam anneciğim. Benim canım burada çok sıkılıyor. Ayşe Betül de yok, kardeşim de yok. Ne yapacağım ben? Yalnız kaldım işte. Keşke burada olsalar. Of ya.
Ne oldu kızım, buraya geldiğin için sevinmedin mi?
Sevindim ama Ayşe Betül de burada olsaydı.
Kızım biliyorsun Ayşe Betül'ün kardeşi daha yeni doğdu. Evde kalmak isteyebilir.
Anneciğim yine de bir arayalım mı?
Tamam o zaman arayalım.
Arkadaş bayağıdır evden çalışıyoruz. Bu işler de ne kadar yoğun ya. Dışarı çıkmayı özledim. Of. Arkadaş telefon sesi mi o? Hemen o telefonu bulmam lazım. Bizimkiler daha yeni uyumuştu. Arkadaş nerede bu telefon? Aa ya kerata gel buraya. Buldum seni. Buyur abla. Esma uyuyor çocukla beraber. Ne istemiştin?
Öyle mi? Uyandırmadım değil mi?
Hayır abla. Bütün gece uyumadılar. Bütün gece ağladı sıpa.
Ayşe Betül ne yapıyor? Chelsea'nin canı çok sıkılmış. Benim yemek stüdyoma gelmek ister misiniz?
Oo, yemek benim işim abla. Biliyorsun yani bu işlerde uzman olduğumu.
He, tabii tabii, ne demezsin.
Ayşe Betül teyzen dükkana çağırıyor. Gidelim mi?
Yaşasın yaşasın, Chelsea'lere gidiyoruz.
Oley! Ayşe Betüller geliyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeynep abla.
Canım kuzenim. Seni çok özlemiştim. İyi ki çağırdın bizi.
Vay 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 Zeynep abla, burası ne kadar da güzelmiş. Vay vay.
Dükkana bak dükkana. Ne kadar güzel eşyalar var böyle.
Ken, benim aklım evde kaldı. Ben eve gitsem, Aslı'ya baksam sen çocuklarla durur musun?
Vay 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 abla ne demek, tabii ki de dururum, hem de seve seve.
Yalnız benim akşama kadar 2 katlı bir yaş pasta yapmam lazım. Nasıl yapsak?
Ne pasta mı? Ya ben varken
Pasta benden sarılır ya. Ayıpsın ya.
Ya sen nereye gidersen git, biz dükkana bakarız.
Tamam Ken, çok sağ ol. Akşam Chelsea'yi eve bırakırsın. Esma'ya da selamlar.
Ben var pasta yapmak, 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 yapmak. Mutfak bana kalmak. Ah, yine mi kafama vurdum ya? Ah, ah. Şurayı da tutunup kalkayım bari. Ah! Neden bu kadar sakarım ya? Kızlar yardım edin.
Baba, baba.
Kızım, kızım. Kaldır beni kızım. Ah, şuradan kendime bir yara bandı bakayım. Şuralarda bir yerlerde yara bandı görmüştüm. Nerede? Ya nerede ya? Of. Ah, bu sefer kesinlikle ayvayı yedim. Bittim. Zeynep abla beni bitirecek. Allah'ım. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? <laughs>
İçeriden bir ağlama sesi duydum. Sen de duydun mu? Evet, ben de duydum. Ama sen korkma diye söylemedim. Gidip bakalım mı? Tamam, hadi gidip bakalım. <gasps> Buraya ne olmuş böyle? Baba, baba. Babacığım, şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum kızım ama Zeynep bana bayağı bir kızacak. Ayvayı yedik. Bari şu rafı yerine kaldırayım da ortalık toparlansın. Haydi başlayalım. Haydi bismillah. Bayağı da ağırmış. Hele şükür yerine oturdu. Kızlar bunları nereye koyacaktık?
<laughs> Babam çok komik olmuş. Baba, hazır her taraf dağılmışken saklambaç oynayalım mı? Lütfen, lütfen.
Tamam tamam ama sadece 5 dakika. 1, 2, 3, 4, 5.
Nereye saklansam acaba? Aa, tamam buldum.
Babam beni burada bulamaz. Nereye saklansam acaba? Burası olmaz. Burası hiç olmaz. Buldum. Buraya saklanabilirim. Kesinlikle beni burada bulamaz.
Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe. Ne. Neredeymiş bu afacan kızlar bakalım. Sanki şurada saklanıyor gibi.
Ha ha, babam beni görmedi. Ben sobeleyeceğim. Sobe, sobe, sobe.
Vay arkadaş, sobeledi. Nasıl görmedim ben onu ya? Sırada Chelsea var. Buraya mı saklandın sen acaba?
Ha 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 ha. Sobe, sobe, sobe.
Ne? Ne? Sen de mi sobeledin ya? İki tane küçücük kızı sobeleyemedim bir ya. Of. Kızlar yeter artık bu kadar. Şimdi biz burayı böylece bırakıp kaçalım. Şimdi her türlü Zeynep kızacak. Bari toplamadan kızsın. <laughs> Hadi bakalım operasyon başladı. Kaçın!
Baba bekle, geliyoruz. <laughs>
Oh be, uyuyorlarmış. Güzel uyusunlar bari. Kızlar iyi yorulduk he. Kızlar çok fena yorulduk. Ama Zeynep abla dükkanı görünce bize ne yapacak bilmiyorum.
Aman Allah'ım, buranın hali ne böyle?
Oh, bana bir şeyler oluyor. Ah.